Bana deseler ki Alp senin hesabını şöyle geriye sarsak, yapmış olduğun eskiden bir hatayı düzelt deseler kesinlikle bunu giflerden yana kullanırdım arkadaşlar. Yani eskiden harcamış olduğum gifleri hesabımda geri görmek isterdim. Bu videomda gifler hakkında sizlere güzel bilgiler vereceğim. Gifler nasıl kullanılır, nereden kasılır, gifleri kullanırken neye dikkat etmeniz gerekiyor gibi çok yararlı bilgilerden bahsedeceğim. O yüzden videoyu can kulağıyla dinleyin. Arkadaşlar benim en büyük sıkıntım şu an inanın ne Clan Boss, ne arena, ne işte ne bileyim kahraman işte eksikliği vesaire, zindanlar, kıyamet kulesi, hiçbir eksikliğim yok. İnanın en büyük eksikliğim şu an gifler. Giflerden yana çok büyük sıkıntılarım var. Geçenlerde bir arkadaşımız da videoya yorum yaptı. Ona da teşekkür ediyorum. Çünkü onun sayesinde bu videoyu biz daha önce neden hazırlamadım diye kendi kendime sordum bu konuyu. Çünkü hiç giflerle ilgili video hazırlamadım. Aslında çok önemli bir konu. Aslında yani belli bir seviyeden sonra hesabınızı tıkayabilir bu durum. Benim hesabım şu an kaldı, ilerlemiyor vazifede özellikle. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi öncelikle gilf nedir? Gilf, kalıntılarımızın alt istatistiklerindeki bonuslara ekstra bonus ilave edebiliyoruz bu gifler sayesinde. Ve bu gifler günlük girişlerden, işte etkinliklerden, turnuvalardan ve pazarlardan, birkaç pazar yerinden ve tabii ki en önemlisi de grup savaşlarından düşürülebiliyor. Ama doğru kullanılması gerçekten de çok büyük önem arz ediyor. Çünkü gifleri yanlış kullanırsanız size çok büyük sıkıntılar ileride yaratabilir, bana yarattığı gibi. Şimdi gifleri nasıl kullanacağız? Arkadaşlar gifler bir, iki, üç, dört, beş, altı yıldızlı şeklinde oluyor ve her yıldızın kendisine has özellikleri var. Yani kalıntınızın altındaki istatistiğe gif attığınızda söylemiş olduğum gibi bu istatistiklere ekstra oranlar veriyor. Şimdi gif kullanırken eğer şöyle göstereyim. Birçok arkadaşımız da bunu soruyor. Onu da anlatmış olalım. Evet, şuradan büyüleden gif atacağız bu kalıntıya, örnek veriyorum. Gif kullanırken bir yıldızlı gif ile altı yıldızlı gilfin tutma olasılığı aynı. Yani şimdi biz bir yıldızlı gilfi örnek veriyorum atıyoruz. Bir yıldızlı gilf bir veya iki yıldız veriyor ya. beş yıldızlı gilf ise beş veya on yıldız verecek. Bunun tutma olasılığı aynı ve şöyle yapan arkadaşlarımız var. Şimdi bir yıldızı atayım, sonra üç yıldızı atayım, sonra ardına beş yıldızı atayım, sonra en sona işte altı yıldızlı gilf vesaire atayım diye yapan arkadaşlar var. Bu yanlış bir durum. Yani sizin bir yıldızlı gilfiniz bir seviyedeyse bu kalıntıya siz iki yıldız bastığınızda iki yıldızı direkt geçecek diye bir şey yok. Şimdi ben direkt iki yıldızı bastığımda direkt iki yıldıza, üç yıldıza, üç yıldız ekstra, üç şeye bonusa geçme durumu var. Yani siz şimdi direkt olarak beş yıldızlı gilfi bu kalıntıya bassak beş oran da verebilir, on oran da verebilir. Peki Alp diyeceksiniz, biz bunun yedi oranını beş gilfle yakalasak, dört yıldızlı gilfle yedi bassak da beş yıldızlı Gilf ile dokuz veya on veya sekiz verse diyebilirsiniz ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bu Gilf beş verecekse zaten burada hiçbir işe yaramayacak. Şimdi örnek olarak göstereceğim ama yine <laughs> Gilf harcayacağız. beş yıldızlı kalıntımı beş yıldızlı gösterelim. Yani şimdi, şimdi ben buna verdiğimde şu Gilf'i, evet, bu Gilf verdiğimde bunun beş ila on arasında çıkma olasılığı var. Ben buradan dört ila yedi arasında Gilf ile bunu yediye getirip bunu basayım da sekiz veya dokuza versin diye bir kural yok. Yani direkt beşe de verebilir. Örnek olarak gösterelim. yedi attı, gördünüz mü? Şimdi buraya ben bu Gilf'i kullandığımda buraya sekiz, dokuz veya on verecek diye bir kural yok. beş de verebilir, altı da verebilir. Ne olacak? Deneyelim, hemen görelim örnek olarak. Gördünüz mü? beş verdi ve şu an hiçbir şekilde bu Gilf'im işe yaramadı. Peki nasıl kullanacaksınız? beş yıldızlı Gilf basacaksanız eğer direkt olarak basmanızı tavsiye ederim. Yani şu şekilde bastınız, ne verirse şans. bir verdi. Bunu bir atsaydım da bir yıldızlı Gilf atsaydım, atsaydım da yine bir verme olasılığı vardı. Şimdi şöyle bir kez daha deneyelim. <clears throat> Yani tamamen şans arkadaşlar. Gör, örnek veriyorum, dört verdi birin üstüne. Yani bir yine tekrar verebilirdi. Şimdi yani demek istediğim sizlere bir verip iki verip üç verip dört verip beş vermeyin. Direkt beş verecekseniz beş yıldızını, beş yıldız Gilf'i atın. Tutma olasılığı tutarsa zaten direkt olarak ona çıkaracaktır. Veya bonusu en son kaçsa beş ise beşe çıkaracaktır. Yani tutarsa, tutmazsa zaten bir çıkacaksa siz bir seviye Gilf bassanız dahi biraz önce gördük beş seviye verdi en düşüğünü. Hani beşe basmasaydık ilk Gilf'imiz bununla beş tuttururduk. Artık şans yani. Peki sıkıntılarımız nerede kaynaklanıyor? Yani Gilf'i kullanmamızdaki sıkıntılar nerede karşımıza geliyor? Arkadaşlar ben Gilf'leri çok yanlış şekilde kullandım başlarda. Yani tüm kahramanımı kastım. Hasarcım en iyi hasarı vursun diye tüm beş yıldızlı, altı yıldızlı, dört yıldızlı Gilf'leri kullandım. Ve şu an vazifelerde kaldım, ilerleyemiyorum. Yani açık konuşmak gerekirse bayağıdır da bu vazifede Bu vazifede bekliyorum. Grup savaşlarını yapmaya çok fazla fırsatım olmuyor. Yapsam da çok fazla beş yıldızlı kalıntı Gilf düşüremiyorum ve burada yargıcı aldıktan sonra artık Gilf vazifeleri başlıyor. Yani elli tane Gilf kullanın. İşte ne bileyim dört yıldızlı kalıntınıza işte şu Gilf'i basın. beş yıldızlı kalıntınıza beş rütbeli bir kalıntıya e, Gilf kullanarak otuz tane max alt istatistik tutturmam gerekiyor. Şu an on dokuz tanesini yapabildim. Ve elimde de çok fazla Gilf yok. Biraz önce bir beş Gilf'i daha harcadık ve yine tutturamadık. Şanslı tamamen yani. Dikkat etmeniz gereken kesinlikle ve kesinlikle Gilf'leri Boş yere, yani boş yere dedim, tamam kahramanınızın oranını, atağını, demecini, defansını arttıracak, isabetini arttıracak ama acele etmeyin arkadaşlar. Çünkü bu gilfler için vazife geliyor zaten, fazlasıyla vazife geliyor. Size diyecek ki elli tane gilf kullanın. yirmi tane beş yıldızlı gilf kullanın. İşte diyecek ki ilerleyen vazifelerde altı yıldızlı gilf kullanın, işte yirmi tane otuz tane ve diyecek ki altı yıldızlı kalıntınızı işte altı yıldızlı gilfle maxlayın diyecek. Siz bu zamana kadar altı yıldızlı beş yıldızlı kalıntılarınızı harcarsanız eğer benim gibi buraya geldiğinizde burada tıkalır kalırsınız. Şimdi şöyle bakalım, birçok gilf vazifesi var. Yani birçok, öyle az muz da değil yani arkadaşlar. Öyle az olsa da geçsek yani ne diyor? Kalıntı veya aksesuarlarınızın alt istatistiklerini yükseltmek için seksen tane gilf kullanın. Bu vazifelerden bir tanesi. Daha var yani böyle, yani daha bu, bu bölümü, bu kısmı bitirdiğimizde daha da çıkacak yani. Ve gilf de öyle kolay kolay düşmüyor arkadaşlar. Yani inanın kolay kolay düşmüyor. Yani özellikle bu beş altı yıldızlı vazife gilfleri inanın düşmüyor. bir yıldızlı iki yıldızlı vazifeleri gelecek olan gilf vazifesinde kullanabilirim ki şu an yedi yüz altmış tane vardı galiba, gördünüz. Ama bu beş yıldızlıyı max'a çıkarmak falan gerçekten sıkıntı. Yani o yüzden biraz gilf kullanırken dikkat etmeniz gerekiyor. Yani hasarcım güzel hasar vursun diye tüm gilfinizi o an o kahramanın kalıntılarına basmak çok yanlış. İşin kötü yanı ise kullanmış olduğunuz gilfleri geri alamıyorsunuz. Yani kalıntıları söküp içerisinden o gilf, gilfleri tekrar elde edemiyorsunuz. Yani kötü bir kalıntıya da kullandım zamanında. Çok e, oyunun orta seviyelerindeyken dört yıldızlı, beş yıldızlı, dört yıldızlı kullanmadım da beş yıldızlı alt istatistikleri kötü olan kalıntılara birçok gilf kullanmışım. Hız gilfleri falan, onların birçoğunu sattım. Yani, yani bu gilfler özellikle oyunu iyice çözene dek, oyunun iyice işleyişini bulana dek kullanmanızı tavsiye etmem. Ancak, ancak bir durum var, bir husus var, ona da değinelim. Clan Boss takımı yapacaksanız ve hız giflerine ihtiyacınız var ise bu istisna bir durum, yani hız giflerinizi o durumda kullanabilirsiniz. Çünkü Clan, Clan Boss gerçekten de bu vazifelerden çok daha önemli benim gözümde. Onun dışında işte arena kahramanıma atak kasayım da atak giflerimi kullanayım diyerek benim gibi bu hataları yapmayın. Çünkü zaten hasar veren kahramanınıza atak gifi kastığınızda zaten size arenada platin ligine çıkarmayacak yani arkadaşlar. Sizin orada kullanacağınız yüzde on beşlik ataklar ile, gifler ile sizi yani platin ligine çıkarmayacak. Zaten beşteyseniz beşte kalacaksınız. dörtteyseniz dörtte olacaksınız. Kalıntılar ile bunu yapmaya ekseri özen gösterin ve gifleri kullanmaktan devamlı kaçınmanızı tavsiye ederim. Ve şu da çok e, önemli bir konu. Hız gifleri sadece ve sadece Clan Boss takımı için kullanılmalı ve kesinlikle de arenadaki hız veren bu eczacınız şey pardon eczacı diyorum, e, yargıç olabilir veya bir gelininiz vardır, hızı yüksek kasmaya çalışıyorsunuzdur. Orası için kullanılabilir. Onun dışında hız gifleri de çok fazla kullanmasını tavsiye etmiyorum. Veya bir takım yapmışsınızdır, defans azaltıcı kahramanınız hasar vuran kahramandan geç hareket ediyordur. Yani kalıntınız e, onun hızını arttırmaya yetmiyordur ve aradaki hız da giflerle çözülecek bir durum ise hız gifleriyle o şekilde hız gifleriyle de sorununuzu çözebilirsiniz. Ama ekseri hız gifleri buralarda kullanılabiliyor ama onun dışındaki direnç gifleri, işte atak gifleri, defans H P giflerini inanın kullanmayın yani. Kullanmayın arkadaşlar, kullanmayın. Giflerle alacağınız hasar çok fazla, yani sizin vuracağınız hasarı çok fazla etkilemiyor. Tamam, ufak bir etkileme yapıyor ama o ufak etkilemeyle de <laughs> yani çok bir şey değişmeyecek hesabınızda. O yüzden gifler vazifede takılmak istemiyorsanız kesinlikle şimdiden kasmaya başlayın ve kesinlikle giflerinizi boş yere harcamayın. Ve benim gibi burada vazifede tıkanır kalırsınız ve ilerleyemezsiniz arkadaşlar. Evet, günlük görevlerimiz de duruyormuş. Vazifelerimiz burada. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an bu vazifedeyim. İnanın şuraya kadar on dokuza kadar bir dünya beş yıldızlı gif bastım ve son on mesela biraz önce bastık yedi verdi. Yani on tutturamıyorsunuz yani arkadaşlar. beş yıldızlı gifle e, tutturmanız mesela on tane beş yıldızlı gifiniz olacak da burada bir tane vazife yapabileceksiniz gibi. Belki on tane de yetmiyor. Belki ilk birinde de alabilirsiniz ama ekseri ortalamalar en az bir on beş on yıldızlı beş yıldızlı gifte max seviye, beş yıldızlı kalıntıdan max seviye bonus e, elde edebiliyoruz yani. Onu gözlemledim ben. O yüzden sıkıntılı bir durum. Peki bunlar nerede kasıyoruz? Söylemiş olduğum gibi etkinliklerde, turnuvalarda, günlük görevlerde, günlük girişlerde, e, işte mücadelelerde falan veriyor mu bilmiyorum ama e, ve tabii ki de grup savaşlarında. Grup savaşlarınız da aslında bundan dolayı es geçilmemesi gerekiyor. Yani grup savaşlarında düşüreceğiniz özellikle beş ve altı yıldızlı gifler bu vazifelerde sizi bekletmeyecek, direkt seri bir şekilde geçeceksiniz. Ve vazifeler eskiden kasmış olduğunuz, atmış olduğunuz gifleri de kabul etmiyor. O an vazife geldiğinde yapmanız gerekiyor. Yani ondan dolayı da gifler kullanılmaması gerekiyor vazife gelmedikçe. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.